There's no going back.
Yapıyoruz Nurullah abi? Komut ver.
Oğlum burada Ali abi
Ali abi.
<laughs> Hadi hoş geldin lan.
Açar oğlum. <laughs>
Ali abi anlar.
Oğlum alt ciddi oyun oynadı lan.
Temiz mi?
Gel gel.
Oğlum benim fare gitti ya.
Lan ya oğlum of ya. Bizim ters takım yapıyor.
Fare gitti oğlum benim.
Ali abi C T R L yap. Alta bas, C T R L ile alta bas.
C T R L'ye bas. Sadece C T R L'ye bas yeter.
İşte ben yaptırıyorum. Ali abi hadi lan.
Hassasiyeti ayarlıyorsun abi. Geldi.
<laughs> Görmedi. <laughs> Görmedi.
Ali abi kalıyoruz da video çekek lan herkes.
O beni niye görmedi lan?
Görmediği için görmedi abi. Görmek zorunda.
Allah Allah, beni görmesi lazımdı lan.
Niye görmedin biliyor musun?
Kimseleri de görmedim ben.
Ronti bak. Senden daha güzel.
Neyse durayım burada. Zaten seksen can var. T K mı atacağım? Bir de seksen can.
Gel beni resle boşum.
Boş ol, boş ol, boş ol.
Beni resle o açıkta ya, bizi resle artık ya.
Abi sen de görme be.
Geldi geldi.
Görme be. <laughs> Lanet olsun dostum.
Öldü.
<laughs> Bu da gördü ya. Bu gördü ama bu nereden biliyor benim orada olduğumu?
Görmedi diyeceksin abi. Öbürü görmedi.
Hadi hadi başlayalım. Benim fare gitti bu arada.
Çağrı gel.
Bırak o abi, o fare gitmez.
Hadi ciddi hadi ciddi.
Hadi gidiyor.
Onda toplam sekiz yıldız var. Bak iyiyiz ya.
Lan oğlum sekiz yıldızın beşini ben oluşturuyorum zaten.
Hadi abi.
Haydi vira bismillah başlayın gençler. Helal. Helal adamsın. Aa bizim base, bizim base, bizim base, bizim base. Bizim base. Aa bizim base sağlı sollu duruyorlar. Helal.
Bak.
Diğerini de alın abi. Alın şunu ya, helal.
Aya.
Hadi.
Ev abi, ev, ev abi.
Ben gittim nasıl bir it yedim. Evde canaz ha. Ağlama ayaklarını ııı.
Abi sal sen.
Quick atıyor böyle ha. Besliyor la la besliyor.
Acayip öskürdüm lan.
Oğlum yardım edin lan bana.
Oğlum hadi hadi vurun şunu. Helal adamsınız lan.
Abi böyle
Lan Acarov adamın dibisin, ağlama, adamın son iki abisisin lan.
adamın dibi ya.
Batu.
He bebe.
Sen zaten adamın ham maddesisin oğlum. Sana bir şey demeye gerek yok.
Eyvallah adam. Seviyorum ben bu çocuğu ya.
Değil mi?
Lan Nihat Doğan. Batuhan Doğan. Batuhan Şahin.
Geçen yine yolda yürüyor.
Abi resle beni buradan. Helal. İki canım var.
Ne güzel resim ya.
Yapma be!
Abi vurdum ben de ya.
Abi geldiler geldiler geldiler. Üçü de burada, gelmeyin rese sakın.
Ben kaçtım vallahi. Nuri abi gel kaçalım, tek atarım.
Acarov çok kötü lan.
Nereye kaçıyorsun abi? Yardıma git.
Acarov
Tamam geldim. Nuri abi nasıl attın sen?
Acarov'un laga bak ya.
kötü lan.
Arkanda.
Hani adam yok burada.
Solunda. Helal. Vur onu da. Vur kardeşim. Hadi. Batuhan yardıma git. Kaçma Batuhan.
Biri burada ya, solunda.
Adamı.
Kaçma olsun. Helal. Helal adamsın Batu.
Bak gördün mü, arkadan geldi.
Devam. Sıkıntı yok. Hadi Acarov. Hadi Afri.
Abi, abi bu arkadaşta kim var?
Helal. Helal. Sıkıntı yok.
Ay ya.
Anam Oğuz Gazi karşıdaymış.
Abi oyuna konsantre ol. Oyna oyna.
Tamam abi başlıyorum.
İsterse beş yıldız olsun karşıda. Boş ver.
Abi Halis Kralı içerideler onda.
Aynen abi sen beş yıldız anladım.
Tanıyorum ben.
Beraber beraber.
Ya ben oyunu bir çift yapacağım bu elden sonra ya. Oyun
Ay bismillah. Oy o neydi lan?
Nerede? Nerede?
Yırtık dondan çıkar gibi.
Neredeler?
Ben de korktum lan.
Bir de ateş barut lan. <laughs>
<laughs>
Ödüm koptu vallahi.
Ev temiz.
Abi ceset burada, gel anla.
İstersen mi kaçsam ne yapsam?
Abi aynen aynen. Cesedin yanında duralım.
Bu hepsi oradan geliyor ha.
Aynen abi. Helal.
Abi kaç?
Çok güzel.
Evet.
Adamsın. Adamsınız lan.
Lan bana atmayın lan.
Ya ben attım bilerek.
Bir sallayacağım, oturacak biraz. Aha.
Bak ya, oturdum yani.
Vallahi ne yaptım be ben ya. Kesin burada bizim base'de T G atmaya çalışacaklar onlar yani.
Oha be.
Helal çocuğum, adamsın.
Ya.
Aferin abi şunun gücünde.
Caro.
Ablan kurban olsun sana.
Hadi beyler, hadi alıyoruz hadi.
Abi.
Ağlıyor muyuz? Niye ağlıyoruz?
Alıyoruz alıyoruz hadi.
Helal adamım. Bizim baseden gelebilirler.
Nereden vurdun ya? Peki adamlar gördüler beni. Ana.
Yapma be.
İstasyonda da var, base tarafında da var.
Ses. Tam ses bunlar.
Ağlama, kal öyle, kal öyle. Kal öyle.
Gel.
İçeri girdi. Geldi bak, sana bakıyor.
Abi nasıl gördün beni ya?
Hafız sana bakıyor. Dur. Sana bakıyor hala abi. İçeri
Nasıl tutuyorsun oradan ya?
Beslediler abi.
Yapacak bir şey yok Pampa. Bay bay. Güle güle Batuhan. Hakkını helal et.
Benim redime sokayım ben.
Siz de hakkınızı helal edin.
Direkt.
A B T'yi.
Face'te sorun mu var lan?
Niye?
Ne bileyim, cepten girmiyor da.
Hadi.
Hala bu cebinde face mi var senin?
Eski bu Gel gel yukarı çık.
Oğlum hep redlerine oturuyorum lan.
Oha ya bir daha gel.
Lan oğlum orada ne?
Ya ne oluyor lan?
Zaten altı. Reste rest. Oha.
Bir abi.
Oğlum nasıl resim? Oradan adam görüyor zaten.
Kafanı gör.
Hala geldi ha, hemen altınızda. Hemen altınızda bak bak.
Ya ya.
Oo.
Ya oha anasını satayım ya.
Abi oha. İkidir kafamı görüyorum. Birincide bir şey demedim. İkinci sağdan geldi.
Kanguru nerede?
Helal gel gel. Adamın iki artı.
Uuu. Abi bak ha. Gitti. En son vurduğum yerin oraya.
Orada solunda. Hah bak yukarı çıkar.
Üstünde altta.
Tekmi!
<laughs>
Helal.
Hayatının dörtlüsünü attı hala.
Neyse adamları bitti. Yoksa bu dokuza ona gider daha.
Abi yemin ediyorum var ya, kafamı eğiyorum vuruyor, kafamı eğiyorum vuruyor. Ben Moğol Gazi'ye aykırı attırmaz.
Sen vurdurmaya alışkınsın zaten sen.
Beyler hadi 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 hadi.
Dur sağdan şunları indireceğim bak.
Gözünüzü seveyim hadi.
Al sana şunları getirin de bak.
Adamsın adamsın Şerbet Sermet.
Şerbet.
Dal abi dal. Bismillah. Camda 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 camda. Tüh, bomba attım yanlışlıkla, özür dilerim.
Lan bana niye atıyor?
Çok özür diliyorum. Bizi bekliyorlar abi, bekliyorlar bizi.
Gibi.
Adamsınız. Haydi. Haydi gençler. Haydi gençler. Haydi. Abi bak. Ev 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 iki yüz otuz canı var. Hadi iki yüz yedi. Hadi.
Al.
Res atsın biriniz. Biriniz res atsın.
Bekle.
Res atsın biriniz.
Sayın seyirciler.
Nerede bu benim?
Ölülerden korkmayan varsa ölü başı yapsın.
Hı.
Ben de.
İstersene bakıyorum. Temiz.
Temiz derken silmişler mi her yeri? Hadi çocuklar, hadi.
Rıza baba.
Boş ver abi, cesetlerin alayı bizde.
Bu adam nerede olduğunu biliyorum.
Ne oluyor lan? Adam nerede?
Lan yukarıda.
Oğlum ne oluyor? yüz yetmiş altı canı var adamın. Vurun şunu. Basede.
Nerede ya?
Arkanda Batuhan. Hella.
Helal helal.
<laughs> Panel nasıl attın lan onunla?
Lan oğlum ben onların base sanıyorum.
Ben de anlamadım. Sekiz yedi.
Oğlum adam dibimizdeymiş lan.
Hmm. <laughs>
Saklanmış abi. <laughs>
Bir film var ya, kapımdaki düşman diye. Onun gibi oldu aynen.
Önden bak.
Hadi. Hadi güveniyorum size. Hadi çocuklar.
Eyvallah paşam.
Ağlama, nereye gidiyorsun? Where are you going? Ağlama.
Böyle İngilizcesi de var.
Beraber abi, beraber.
Burada.
Abi beraber, beraber diyoruz abiler.
Abi solunda solunda acaba solunda solunda. Solunda ben.
Yapma ya.
Oo.
Beraber diyorum bak Sermet.
Abi sessiz oldun mu? Abi sessiz olsam ben zaten arkadan gözüküyorum. Arkadan gelirler ki diye vururum.
Sessizlik abi.
Abi sesle mesle alakası yok. Ayrı gittin.
Yok abi öyle değil. Hani şu kolonların arkasına saklandım ya.
Sabahtan beri beraber gidiyoruz. Niye ayrı gidiyorsun ki?
Abi kolonların arkasına saklandım ya, arkadan gelirse onu vurayım diye. Nerede?
Ya.
Şeyden bak.
Oha ya. Çocuk var abi o.
Rest etmeyin onu, rest etmeyin abi.
Nerede ki?
Nerede abi?
Bak arkadan geldi.
Karşıdakini rest etmeyin de.
Lan oğlum nereye tutuyorsunuz?
Abi birbirinize bomba atmayın. Helal.
Nereden vuruyorlar?
Helal. Hadi çocuklar.
Görmedik abi.
Aa burada. Benim
Kaç canı var?
Helal.
ölünün orada hemen. yüz elli biri var.
Nerede?
Hemen sağda bak. Karşında sağda Ali abi sağda.
Helal be.
Helal be. Helal.
Oynuyor adam oynuyor.